Süper Lig'in iki devi on iki saat içinde iki teknik direktörü gönderdi. Önce Lozan Sports'a elenerek Konferans Ligi'ne veda eden Beşiktaş'ta Perşembe gecesi Ole Gunnar Solskjaer'in görevine son verildi. Cuma sabah saatlerinde Fenerbahçe, Jose Mourinho'yu gönderdi. S O L S K J A E R arada K A Y N A D. İki teknik adamın gönderilmesi de kimse için sürpriz olmadı. Kamuoyu genelde Portekizli teknik adamın peşinde giderken Solskjaer unutuldu. Ancak Norveçli teknik adam belki de çok da uzun süre teknik adam görevinden uzak kalmayabilir. Norveç kaynaklı iddialara bakılacak olursa Manchester United'ın başına geçmesi an meselesi. N O R V E Ç L I L E R'ye göre Yakin nokta T V iki kanalına konuşan Jesper Mathisen, orada, Manchester United, işler düzelmezse Amorim yakında görevden alınabilir. O zaman Solskjaer, doğal olarak konuşulacak isimlerden biri olacak dedi. Dagbladet'e konuşan gazeteci Eivind Holt da, kulübün, Manchester United, yeni teknik direktör arayışı sırasında yeni bir geçici görev üstlenmesi en olası seçenek olacaktır ifadeleri kullandı. üç sezon U N I T E D D A çalıştı. Solskjaer, iki bin on sekizden iki bin yirmi bire kadar United'ı çalıştırdı. O dönemden sonra iki bin yirmi beş yılında Beşiktaş'la yeniden teknik direktörlük kariyerine dönen Norveçli teknik adama bir daha aynı şekilde uzun bir ara verir mi henüz bir bilgi yok. Ancak Beşiktaş'tan sezon sonuna kadar olan iki nokta dört milyon euroluk alacağını tazminat olarak cebine koyacağı garanti. Sergen ortadan kayboldu. Beşiktaş'ın iki bin yirmi bir yılında başarısız olduğu için gönderdiği Sergen Yalçın bu süreçte hiç teklif almadı, sadece iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonun ikinci yarısında yirmi üç maçlığına Antalyaspor'un başına geçti. bir nokta iki iki puan ortalamasıyla sezon sonunda yerini Nuri Şahin'e bıraktı.